De, e, devamını çekemedim. Pardon. Ama e, bu kez devamını çekeceğim. Bu kez de kuzenimle çekeceğim. Evet, hastayız belli. Evet arkadaşlar, oyuna hemen girelim. Görüş, göreceksiniz bizi. Arkadaşlar istek atmayın diye biz, ben bir e, bu isimleri şeyleri kapattım. Bizler şeyleri çalmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar oyun başladı.
Arkadaşlar geldik.
Ben biraz kasıyor, ondan biraz yavaş gideceğim.
Ya biraz sessiz ol. Biraz ben konuşayım arkadaşlar. Kapatayım. Hayır.
Onu herkes biliyor.
Kendim...
<laughs> Sinir edeceğim.
Sen kimi sinir ediyorsun kardeşim? Ya ben sakar mıyım? Hiçbir şey bulamadım.
Dara.
Fakir İbrahim. Ya yazık bana.
İbo. <laughs>
İbrahim bir şey diyeceğim.
Evet.
Bak elli tane şey gezdim. Bir şey bulamadım.
Ben buldum.
Ben iki tane elma buldum. Para ver. Aa para. Para dedim, para geldi. Şansımıza bak.
Gel yatak seçek hadi.
Mavi odaya gel.
Mavi. Ay ben gelemiyorum ya. Arkadaşlar.
Mavi mavi masmavi. Gözlerim boncuk mavi.
Gözlerim boncuk mavi. Geldim.
Mavi odaya bir yerine yat lan.
Tamam aldım.
Haydi lan. Adam içeceği alamadı, ben aldım son anda.
Um, you can't sleep now.
Yeşil odaya gel. Yok. Gelme gelme, daha kötüymüş.
Evet. O para buldum ben de. <laughs>
Benim oyunda taktiğim en fazla kim hangi odada varsa o odayı seçiyorum. Çünkü canavarlar gelince ölmek istemiyorum.
Ama en çok da maviye canavarlar geliyor arkadaşlar.
Hayır, bütün herkese aynı geliyor. Daha Roblox'u bilmiyorum. Puysa.
Senden iyi oynadığımı söylesem babam olur. Evet.
Gerçekten Roblox'ta yarış oynuyorum.
Arkadaşlar birazdan uyuyacağız. Bizi rahatsız etmeyin. Haberiniz olsun. Ay kasıyor.
<clears throat> Ya var. Aa ben çekmece açmamışım lan. Ne yapıyorsun lan inek? Ben giderim ormana yine ormana. Yılmaz neredesin?
Pembe pembe odaya gidiyorum. Şu an bir şeyler alacağım.
Ya sen pembe odaya, sen pembe pembeyi seviyorsun ya.
Ben pembe çok sevmiyorum ama mavi, açık mavi olarak seviyorum.
Bence mavi odada kal. Dört kişiyiz. Zaten dört tane yatak var.
Ben zaten mavide kalacağım. Sadece pembenin <laughs> şeylerini çalıyorum arkadaşlar, görüyor. Ay, gece oldu. Şimdi pizzayı alacağız.
Bak bana dikkat edek, bu oyunu bitirek ya.
Tamam bitireceğim.
En son yeşil yerde öleceğiz.
Evet, ben kapıyı açmaya çalışacağım. Arkadaşlar tıklıyorum.
Bak böyle vur.
Ya dur.
Evet.
Arkadaşlar tele şey, telefon tableti kırdı.
<laughs> otuz da para var. İyi gidiyor.
Bu şarkı çok güzel.
Evet. Arkadaşlar o kadar hızlı vurdum ki parmağım ağrıdı artık.
Ee, bu şarkı ben küfür. O kedi. O kedi zıplıyor. Hadi gel kanka.
Kediye vurarsan o canını yiyor bu arada.
Kedi gel halay çekiyor, zıplıyorsun. Açam oyun için çok iyi.
Ya başka bir açtı arkadaşlar.
Adam ismine bak. Ray for on. Ben de almaya.
<laughs>
O ismi koydum kendime.
Şu çocuk açmış arkadaşlar.
Herkes. Keloğlan.
Gelmiş babalar koy.
Ben bunlara Keloğlan koydum. Fatih Vatansever'i Keloğlan koydum. Ben sana koydum.
Evet, ben buradan pizza aldım. Şimdi bir şeyler izleyeceğiz.
Ben pizza mı zaten?
Gel gel bir şeyler izleyeceğiz şimdi. Haber izleyeceğiz gel.
Hayır, orada oturmadan mı izleyebiliyorsun?
kırk iki saniye var işte. Şimdi elektrik gidecek. Bak dedim.
Biliyorum. Aynen dedim, aynen.
Gel.
Elektrik gidince elektrik diyeceğim dedim.
Ya gelsene.
Oğlum yine oturmadan gösterebiliyor.
Biliyorum.
He. Sen oturmadan
<laughs>
Hı. Hı hı.
Arkadaşlar sesi çok kötü kısacağım.
Benden yeni sesi. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. İbrahim. İbrahim dövüyor.
<laughs>
Aklıma bir şey geldi. Evet.
Skip diyeceğim ben. Arkadaş buraları bilmeyen de noob'tur arkadaşlar artık.
Yani. Bilen de noob'tur, bilmeyen de noob'tur. Çünkü ben noob'um. Ve biliyorum. Ya şu insanlar neye benziyor söyleyeyim mi?
Neye?
Ayıptır söylemesi bana ne?
Arkadaşlar biz ikimiz atla dedik ama diğerleri atla demedi birkaç kişi.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Benimle oynar mısınız? İyi benimle oynamıyor. Benimle oynar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar.
He?
Evet arkadaşlar garip sesler <laughs> gelebiliyor. Bazen içeriden ses geliyor arkadaşlar. Alınmayın lütfen.
Arkadaşlar bunu kanalında sıfır abone olsun.
Seni döverim. <laughs> Seni bak bir e, bir bloklarsam chat'e bir şey yazamazsın.
Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar, arkadaşlar kaçayım, bana arkadan küfür ediyor.
Etmiyorum.
Ediyorsun yalancı.
E, gel gel biz yapmayak. Biz dövüşmeyiz gel.
Zaten gelmiyor ki.
Ben gelmeyeceğim gel.
Ama yine de bize e, sesler geliyor bazen, bize altmış canımız gidiyor, vuruyorlar.
Biz burada duracağız çünkü.
Hayır, bize yine de vurabiliyorlar.
Biliyorum. Allah'ım ya.
Enes Batur gibisin. Biliyorum diyor. Biliyorum şarkısı. Biliyorum.
<laughs>
Bari biliyorum.
Evet.
Aa iki tane yuvarlak var.
Ay.
Bak eğil.
Lan nasıl eylek?
Gel şuraya geç. Şuraya geç. Burası canımız gitmez. Bak altmış canımız gidiyor. Öküz gibi vuruyorlar.
Allah.
Allah.
Arkadaşlar çok gitti. Hemen yemek yiyeceğim.
Ben de onlara vurabiliyorum tavuğundan. Hayırdır lan?
<laughs>
Puh.
Arkadaşlar yemek yemem gerekiyor.
Oha adamı öldürdüm.
Nasıl?
Öldü. Ama benim canım da otuz kaldı. Yazık bana.
Yemek ye... Aa, yemeği yokmuş. Şimdi markete gidiyoruz. Yok. E, tatlılarla buraları kapatacaktık.
Markete git.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi hatırladım.
Arkadaşlar bunun aklı yok. Ben bir şey diyor hem öbürüne çeviriyor. Yok o diyor. Yok.
Ya.
Aa bunlar beş tane olmuş. on taneydi.
Aa doğru.
Yeni fark edenler de almaya.
Aa evet arkadaşlar gerçekten beş tane olmuş. Bunlar on taneydi. Bilenler yorumlarda.
Arkadaşlar e, benim bana benim Roblox'umdan istek atmak isteyenler, benim adım Abu Manyak. Yani manyak var sonunda, çaktırmayın onu. <laughs>
Her yeri kapatıyorsun değil mi?
Vallahi ben kenarda uyuyorum. Uyuyakalmışım. Biraz da uyuyorum. Ben yatağımda yatıyorum orada.
Yardım etmen gerek. Yoksa olmaz. Bitiremeyiz. Çok azalıyoruz.
Yuvanur sanki daha yeni konuşmaya başlıyor. Te, şey kelime kelime söylüyor. <laughs> Ay hece hece kelime kelime. Ne yapıyorsun? Allah sana. Bu.
Ka- İbo sen de yap. Bitiremeyiz.
Aynen bitiririz. Arkadaşlar kendini Ronaldo hissedenler yorumlara gelebilir mi? Hümanur bir gelsene. Televizyonun odada camlar kapatılmıyor.
Sen kapat, ben buraya kapatıyorum şimdi.
Lan kapatılmıyor diyorum işte.
Herkes üste gitti. Biz ne yapak?
Ben düştüm.
Ya senin Allah cezanı versin ya.
Ha, ne oldu? Oha! Benim önüme yazılar çıktı bak.
Hmm.
Oha ben kameralara baktım.
Ne?
Kameraları gözüktürdü. Bilgisayar var ya, bilgisayar bozuldu.
Şimdi arkadaşlar aşağı bir çocuk geldi. Onunla yapıyoruz.
Hümanur.
iki üç çocukla.
Ya bana elma lazım, yemek lazım, bir şey lazım. Ben de bilmiyorum ama.
Merak etme, benim param var. Şey yapalım.
Bana bir şeyler verir misin?
Veremiyoruz oyunda.
Aa, biliyorum da yani. Can şey var ya.
Şu bitmek üzere.
Ben
İbo. İbo. İbo hayır. Burayı kapatamadık.
Kaç kaç aşağı in. Yine gelecekler.
İbo burayı kapatamadık.
Aman boşver. Ana küçük velet buldum.
<laughs>
Hümanur benim kardeşimden bile küçük. Bu kedi şeye benzemiyor mu?
Kim?
Selim abimgilin kedisine.
Ha, evet. Evet. Bir kuzenimizin kedisi var arkadaşlar. Sadece üç pizza var ve benim almam lazım.
Oğlum siz sakar mısınız?
Arkadaşlar şu en başa oturan her zaman geliyor. Bu arada.
Senin şansına hiç gelmedi ha, değil mi?
Geldi.
Kaç kere geldi lan?
iki üç kere geldi.
Ben daha fazla geldi.
Ne yapayım? <laughs> Evet.
Arkadaşlar bunlar laf sokarcı olsa olsa beş, on dört, ben, ben sayayım, on iki, on bir, on, İbrahim, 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 İbrahim.
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, benden fazla. Arkadaşlar bana geldi.
Bana da geldi.
Yes.
Bana da geldi.
Şanslıyız. Hemen de yiyor ya. Ben elma yiyeceğim.
Oğlum ne bileyim.
Ana.
Geberiyoruz, kaçın.
Ne yapacağız şimdi? Hatırlamıyorum oyunu. Hop kaçtı.
He şu dönen pizzacı geliyordu.
He.
Yalancıya bak bir de he diyor. Bundan sonra iki tane düşman geliyor. Allah ekber.
Unuttum ne diyebilirim?
Anam geldi.
<laughs>
Dışarıda hayvanlar var.
Hepsi de arkadaşlar, hepsi bu arada Bacon karakteri. Bir ben Robux'u gibi gözüküyor.
Ben de. Gel sus ya. Şu mavi kıyafetli sensin baksana bir.
<laughs> Bu kıyafeti yapmak zor ha. Şaka şaka çok kolay.
Ya Selim abim, e, kuzenimizin var ya, Selim abim. Kuzenimiz var ya.
Evet.
beş yüz tane Roblox'u var. Roblox.
Oha.
Roblox değil yani. Oyun Roblox oluyor ya. Oyun adı nedir ana.
Arkadaşlar.
Yumanlı beni koru. Ana, baba, dada, dayı. Ya canıma bak.
Benim de altmış gitti.
Sen benim canıma bak.
Yemeği yok mu?
Bir bana vursalar bok olurum ha.
Arkadaşlar birimiz ölürsek video tekrar bitireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Hayır arkadaşlar bir daha çekeceğiz. Yalan atıyor.
Ya.
Hayır bir daha çekeceğiz. E bir daha başlayacağız, bir daha çekeceğiz.
Ha shop. Arkadaşlar shop gideceğiz ama shop. Shop değilse. Market demek arkadaşlar shop.
Şimdi bu kapının altına girdik, oradan dönen pizzacı gelirse kafamıza sopayla bir vurursa.
Hayır, akşam gelecek.
Biliyorum. Kapıyı kırın arkadaşlar. Vallahi ya bismillah şimdi. Peki bu, bu görüntüyü alıyor mu?
Evet.
Aa.
Ha gerçek kapılar.
Aa dur dur dur.
Kapı kırık.
Ya orayı da örtemedik işte.
Ananı bok yedik.
Şşt.
Pamuk. Pamuk iki bin on dört ayı. Ananı.
<gasps> Şimdi saklanacağız şopa gitmeden önce.
Arkadaşlar götü.
Bize
Adam nerede lan? Kapı karanlık gelmedi.
gelecek. Gel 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 gel.
Sen beni takip et.
Hayır gel buraya gir. Gel buraya gir. Gel buraya gir.
Dolan.
Dolap.
Hayır orada bizi görür. Gelme lan benim yanıma, orada kal. Öl geber. Git lan. Maymun.
Video çekiyor. Bana ne ya? Geldim.
Arkadaşlar yaşlı değil oğlum.
O sonda son anda geldim arkadaşlar. Arkadaşlar gene biraz sesimiz gitmiş olabilir.
Arkadaşlar. Ee, bir şey oldu. Şey işte anladınız siz. İman görebil görebilmiyorum.
Görebiliyor musun? Biri öldü arkadaşlar. E, Bilkis O P Fas. Ayda. Evet, devam edelim. Arkadaşlar kuzenimin küçük bir kuze şey kardeşi var. Ondan. Üy, korkuyorum şu an.
Vallahi ben gittim.
Tur vereyim sana.
Ben gidemiyorum. Takıldım. Arkadaşlar takıldım. Ben şimdi çıktım gördünüz.
Al kızım.
Koşun arkadaşlar basement. Yani bodrum. Very low enerji. Very low enerji var şu an. Enerji demek arkadaşlar. Enerjik enerji demek.
Ben buradan çıkacağım vallahi.
Hayır. Çıkma.
Burada bize saldırıyorlar ya.
Burada da sal orada da saldırırlar. Ben burada duracağım arkadaşlar.
Güvenlikler var dışarıda. Bak.
Yani.
Ananı beni gördü. Lan kapıda kapandı, ölüyorum. Anam. Anam. Anam ölüyorum. Anam götüme vuruyorlar. Anam ölüyorum. Anam öldüm. Öldüm ben. Arkadaşlar öldüm.
Abo.
Abla kasar ben.
Arkadaşlar mecbur ben de burada reset atacağım, videoyu bitireceğim.
Arkadaşlar bir tur daha oynayak ya. Hadi imanı.
Oynayamayız. Başka bir videoda arkadaşlar. Biz bir resetimizi atalım.
Bari başka bir oyun oynayak ya.
Arkadaşlar oyunda olduğumuz için reset atamıyoruz.
Ben
Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Açıklamamı okumayı unutmayın. Kız olan aboneler biliyorsunuz kraliçe, erkek olan aboneler kraldır. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
ne diyorsun oğlum ya?